Bir başkadır benim memleketim. İstanbul'da Türk Telekom Arena'da Ayten Alpman'ın sesiyle gerçekten tüyleri diken diken eden bir manzara. Ultraslan Galatasaray taraftar topluluğu öyle güzel bir koreografi gerçekleştiriyor ki birlik ve beraberlik içerisinde tek Türkiye pankartıyla ve ay yıldızlı bayrağımızı sembolize eden kartonlarla oluşturdukları Türk bayrağıyla muhteşem bir atmosferi bizlere hediye ediyorlar. Bazen futbol çok şeydir, bazen futbol hiçbir şeydir. Ama öyle bir an gelir ki işte bir futbol gösterisinin içinde öyle bir gösteriyi sunarsınız ki hakikaten bu ülke birlik ve beraberlik içerisinde hep ama hep tek Türkiye olacak. Zaman zaman öylesine güzel işler yaptı ki belki bu sezona ligde iyi başlayamadı ama Şampiyonlar Ligi'ne iyi bir başlangıç yapmak istiyor. Her zaman.